Tamam. Yok yeter, teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Yeni bir Vlogmas videosuyla daha karşınızdayım. Dün biliyorsunuz iş için nispeten <laughs> şehir dışına gelmiştim. Beraber otelde kaldık. İnanılmaz kötü bir gece geçirdim. Hiç uyuyamadım. Gözlerimin içi yanıyor şu anda. Saatlerimiz sekiz buçuk. on dakika içinde çıkıp taksiyle yirmi dakikalık bir yolculukla filme gideceğim. O yüzden hızlıca hazırlanmam lazım. Ya hiç uyuyamadım. Zaten bir ara siren sesleri, polis sesleri, ambulans falan böyle. Hiç kendimi güvende hissetmedim. Sürekli bir takı tıkır takır tıkır. İşte başkalarının odalarına girip çıkmasından veya işte belki banyolarına girip çıkmalarından rahatsız oldum. Öyle sonra gecenin bir yarısı inanılmaz bir yağmur başladı. Neredeyse yarım saatte bir uyandım. Neredeyse. Bir ara çok sıcak oldu falan. Camı açtım. Bu sefer camı açınca uyuyamadım. Cam, Fransız balkon. Korktum yani nedense. O kadar aslında ödek değilimdir ama bu sefer korktum. Bilmiyorum. Böyle değişik değişik rüyalar gördüm. İşte Ertuğrul'la bir oteldeymişiz de işte biri bize zarar veriyor ama yanında Ertuğrul da var falan. Böyle uyandım. Hani ben şu an yalnızım falan tribine girdim. <laughs> Uyandım, böyle moralim bozuldu. Saçma sapan bir gece geçirdim. Aslında hiç bu kadar ödek değilim yani. Senelerdir çok uzun zaman yalnız da yaşadım ama böyle şu anda bir şey oldu. Belki dünkü o siren sesleri, polis polis belki onların şeyiyle bilmiyorum. Bir tık bir ürperti geldi. Korktum. Kapatıcı ve allıkla bir makyaj yapacağız. Taksiyle bir yirmi dakikalık yolculuğum var. yirmi dakikanın sonunda rimel sürmek istiyorum. Çünkü şu an gözlerim yanıyor. O yüzden tam böyle şirkete girer girmeden <laughs> önce, yolculuğum bitmeden önce rimel süreriz. Bu arada kahvaltı, yani öğlen olmadığı sürece çok öyle erken kahvaltıyı sevmem, yapmam. Ama yemekhane yemeklerini de hiç sevmem. Yani okul yemekhanesi, hastane yemekhanesi, işte iş yeri yemekhanesi. Çok çok iyi değilse, böyle ekstrem bir şey yoksa çok sevmem. O yüzden dün biraz aç kaldım gittiğim yerde.
Bir yemekhane vardı. Tabldot değil ama yine de yani yemekhane. Ben çok sevmem. Mümkünse yemeği tercih etmem. Mümkün de değil, mecbur yedim ama az yedim. Aç kalmıştım dün biraz. O yüzden bu sabah kalktım. Kahvaltı yedim. Kahvaltıda da çok bir şey yemedim ama domates, salatalık, peynir, zeytin ve meyve. Hatta meyvelerimden artanları yanıma aldım. İş yerinde yerim diye. Allık sürelim. Öyle bir kahvaltı yapmış olduk beraber. Saat sabah sekizinde beni böyle kahvaltıda, eğer tatilde değilsek, tatildeysek tabii ki her saat kalkan. <laughs> Normalde asla erken kalkamayan ben Antep'e gittiğimizde e, sabahın yedisinde kalkmış, duşumu almış, giymiş, saçımı makyajımı gezmeye hazır. Şey, Beyrancının, Beyran, Metanet Beyran'ın önünde sırada bekliyordum. Bir de sıra vardı sabahın yedisinde. Yani tatille normal yaşantıyı tabii ki ayırıyoruz birbirinden arkadaşlar. İkisinin motivasyonu maalesef bir değil. Azıcık gözlerimdeki baygınlığı alsın diye biraz azıcık süreyim arkadaşlar. Mail sesi duyuyorum ama sabahın bu saatinde ne mail acaba? Saçlarımı tarayayım. Nasılsınız? Sizin Aralık ayınız nasıl geçiyor? Rahat uyuyabiliyor musunuz? Her şey yolunda mı? Neyse ki bu akşam eve gideceğim size söylemiştim değil mi? Uzayabilir diye. Ama Allah'a şükür ki dün bayağı tamamladım, toparladım. Şunu kol çantama atayım, yolda süreceğim. Hadi bunu süreyim madem. Tamam arkadaşlar, saçımı da tarayayım. Ve çıkalım. Parfüm de sıkayım bir saniye. Uykusuzluktan sesim çıkmıyor ya. Hiç uyuyamadım, çok mutsuzum şu anda. Havada kötü kötü yağıyor. Çok sinirlendim ya. Üf, dün akşam dışarıdan geldiğimde yağmur durmuştu. Ve ben hava durumuna bakarak hazırlandım. Hava yağmayacak gözüküyordu. E, tek çorap bot falan getirmiştim yanımda. Mecbur çorap botları falan giyeceğim. Yapacak bir şey yok. İnşallah akşam yağmaz durur. Hmm. Tamam, inelim. Taksimizi çağıralım. Anca zaten çorabımı da giyeyim. Şu şekildeyim. Ya ben <laughs> evime niye acilen boy aynası almıyorum acaba? Alıştım herhalde böyle giyinip soyunmaya. Şöyle bir eski sezon Stradivarius'tan aldığım çorap botlar vardı. Çok uygun almıştım tabii ki. Şu anda Stradi bile uçmuş arkadaşlar. Sanki böyle deri mot falan. Gerçi deri mot. Hepsi uçmuş arkadaşlar. Neyse böyle giyindik, bakalım gidelim.
Ertesi gün oldu arkadaşlar, merhaba. Size dün söylemiştim ya, hiç uyuyamadım gece diye. Gerçekten otelde, yani şöyle kesintisiz yarım saat uyumamışımdır. Sürekli uyandım, her bir tıkırtıya sese uyandım. Bu ara son böyle bir iki ayda bir ürkeklik var bende. Sürekli her şeyden korkuyorum. Uyuyamadım rahat rahat. Dolayısıyla dün de çok yorulmuştum. Eve gelir gelmez pijamalarımı giydim ve açtım. Dedim ki uyanınca yiyeceğim. Hiçbir yere dokunmadım. Elimi yüzümü yıkadım ve yatağa girdim. Sabah uyandım arkadaşlar. <laughs> Sabaha kadar uyumuşum. Öyle çok ihtiyacım varmış ki uykuya. Bu yüzden ertesi günün akşamından merhaba. Normalde vlogmasları günlük çekip paylaşmayı düşünüyorum tabii ki ama dün hiçbir şey olmadı neredeyse. Sabah, sabah kalktık, hazırlandık. İş çıkışında da bayılınca bu akşama kaldınız. Bu akşam benimlesiniz. Şimdi geldim, çok güzel bir duş aldım. Saçıma maske yapmak istiyorum. Şu maskelerden. Hatırlıyor musunuz? Eskişehir'de de almıştım. Daha öncesinde de almıştım. Evde benim uzun zamandır vardı. <laughs> Hatta yüzüme de yapalım bugün. Yüzüme kağıt maske mi yapalım, şey mi? Ayak maskesi de var. Ben bundan da yapmıştım nikahtan önce. Ee, unutmuşum olduğunu. Yüzüme kağıt maske mi yapalım yoksa böyle kil maskesi falan mı? Öyle bir şey mi yapalım dersin? Yüz maskelerini şimdi geçiyorum. Burun, siyah nokta burun bandı yapabiliriz. Ayak maskesini de geçiyorum. Ay şundan da çıkartayım. Bunu çeyiz videolarımda görmüşsünüzdür. Bundan bir tane kullanıyordum. Üçlü paketti. İkisini buraya atmıştım evlenince kullanırım diye de unutmuşum burada. Bir tanesini çıkartıp duşun içinde bırakayım. Onunla böyle duştayken yüzüme kese yaparım. Kabak lifi kesesi. Keşke duşta yapsaydım şu anda ya. O zaman asla kile, peeling'e ihtiyacım olmayacaktı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Onu artık bir dahaki duşumuzda kullanırız. Şu maskelerden bende başka da olması lazım. Argan ve keratin. Geçen sefer argan yapmıştık. Şimdi keratin yapalım. Onu hatırlıyorsanız kuru saçıma yapmıştım. Okumadan yapmıştım. Şimdi ıslak saçıma oradan maske yapacağım. Saracağız havluyla, bekleyeceğiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Aralık ayınız çok iyi geçiyordur. Yeni yıla çok iyi hazırlanıyorsunuzdur. Psikolojik olarak <laughs> önemlisi bu zaten. B B T'nin şu keratinli maskesinden. Arkada şarkı sesi var. Diğer banyoda duş alırken <laughs> açmıştım. Geliyor mu size? Rahatsız oluyor musunuz? Mabel Matiz çalıyor şu anda. Şöyle bolca içinden alıyorum ve çok da aç değilim. Öğlen iyi yedim. O yüzden geri gelmez duş aldım. Biraz dinleneceğim. Bilmiyorum ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Gideriz bakarız mutfağa sizinle birlikte. Saçımda maşallah var. Dökülüyor bu ara ya. Mevsimsel herhalde diyeceğim. Ya da vitaminsizlikten. Arkadaşlar benim yediğim içtiğim siz yeseniz var ya. Çok güzel besleniyorum. Meyveler, sebzeler, her zaman dikkatli besleniyorum. Doğru düzgün abur cubur. Ha, tamam otelde gördünüz hamburger yedim, kola içtim falan. Bu böyle çok seyrektir benim yani. Bir de yemek sepetinden baktım açıkçası. İsmini bilmediğim bir yerden sipariş vermek istemedim. Şimdi bölgesel olarak orada çok meşhur olabilir ama ben bilmiyorum. Oralardan söylemek istemedim.
O yüzden en azından bilindik bir yer olsun diye mecburen ne kalıyor elde? İşte hamburger, McDonald's, Burger King, işte Domino's Pizza falan. McDonald's yoktu zaten. Yani en azından yemek sepetinde gözükmedi. Burger King'den söyledim. Hiç de hoşlanmadım yani. Felekten bir gece falan değildi. Ben sevmem öyle. Hani yiyeceksem de hamburgeri böyle güzel steak bir burger yemek isterim. O Nişantaşı'nda yediğimiz yer var ya, onun gibi yani böyle güzel bir et, güzel bir ekmek, öyle sentetik sentetik bir ekmek ve böyle yapay bir köfte falan değil. Güzel bir şey yemek isterim. Neyse o akşamı atlattık o şekilde. Daha önce de iş için çok yalnız kalmışlığım oldu. Hatta çok daha tedirgin olabileceğim yerlerde konaklamışlığım oldu ama bu sefer korktum nedense, böyle bir rahat hissedemedim. Bayağı da maske çıkıyor içimden ya. Saçım nispeten uzun olduğu halde bakın hala bol bol çıkıyor. Gözüktü mü? Kameranın da odaklama problemi de var maşallah var. Dün getirdiğim çantayı yeni açabildim. Gördünüz az önce kirleri, en azından siyahlarını makineye attım. Renkli zaten bir şey yoktu. Sadece pijamalarım vardı. Şöyle saçımın görünen kısmına, <laughs> üst kısmına şöyle gezdireyim bari elimde kalanları. Çok sevmiyorum saç diplerini. Bu acaba okuyayım bir yandan da ne yaptığımızı bileyim. Yıpranma karşıtı diyor. Keratinli yıpranma karşıtı. Zaten keratin maskesi biliyorsunuz. Okay maskesini haftada bir yapmaya çalışıyorum. Bu arada işte biliyorsunuz geçen haftalarda rahatsızdım diye bir iki hafta falan hiç yapmadım. Ara ara haftada bir, işte dört beş günde bir bazen yapmaya çalışıyorum. Çok seviyorum. Islak saçı uygulayın. üç dört dakika bekletin diyor. Ben bunu en az yarım saat bekletirim. Böyle şeylerin dibini çıkartırım yani. Haftada iki kez uygulaması tavsiye edilir. <laughs> Haftada iki kez mi? Bunu yazın almıştım neredeyse. Bir yazın almıştım bir ara Ağustos ayında. Bir de Eskişehir'e gittiğimizde Ekim'de almıştım. Hangisi bilmiyorum. B Beauty saç maskesi keratin ve zeytinyağı ile zenginleştirilmiş formül sayesinde saçınıza bakım yapmaya ve saçınızı beslemeye yardımcı olur. Eşsiz koku. Öyle eşsiz bir kokusu yok. <laughs> Eşsiz kokusunu saçlarınızda uzun süre hissedin diyor. Ben çok bayılmadım bu teklifinize. Neyse. Keratin ve zeytinyağı. Ben mesela bundansa, keşke vaktim olsa da evde böyle bir, bir zeytinyağıyla, gerçek bir zeytinyağıyla, balla, işte ne bileyim pirinç suyuyla, neyse artık internetten bakıp böyle daha kendim yaptığım maskelerdeki formüllerin daha zengin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Daha da bakım yaptığını düşünüyorum ama işte her zaman ona vaktiniz olmuyor. O et suyuyla falan vitaminlerle maskeler var ya. O vitaminlerden hala var bende ama onlara ciddi mesai harcamanız lazım. Onu hazırlaması bir dert, saçınızda tutması, saçınızda bir süre o koku da kalıyor. Et kokusu falan artık neyse neri yaptıysanız. O yüzden çok pratik değil açıkçası. En azından benim için.
Şimdi mesela işten geldim, beş dakikada bunu saçıma sürdüm. Onu nerede hazırlayacağım? Yemeğimi zor hazırlıyorum. <laughs> İşten geldikten sonra. Tamam. Şöyle bağlayalım bunu. Saçıma toka buldum geldim. Bu arada maske sürmek için şöyle kedi dili şeklinde e, spatulalar var. Spatula fırçalar. Onlardan vardı bende. Kaybettim. Nereye gitti bilmiyorum. Şu eski evden yeni eve taşınırken <laughs> yakanı dağınıklığı. O sürede kayboldu. O yüzden öyle bir şey hiç almadım. Arkadaşlar ben bir saattir böyle mi konuşuyorum? <laughs> Siz uyarmıyorsunuz aşk olsun. Kendimizi bir derleyelim, toplayalım. Böyle aynı formda ama bayağı bildiğiniz fırça olan fırçalardan faydalanacağım. Çok bir şey fark etmez. En fazla birazcık daha fazla ürün yer. Önce yüzümü biraz ıslatayım. E, ne yapacağız? Hangi maskeyi yapsak? Ben şunu ne zamandır merak ediyorum. Bunu Ertuğrul kullanıyormuş. Onun maskesi. Ertuğrul getirdi. Getirdi derken yani eski eşyaların içinden, yani evlenmeden önce almış, onu kullanıyordu. Kil maskesi diyor. Deneyelim yani, hiç bilmiyorum nedir. İnternetten de bakmadım. Kil maskesi daha önce kendim kullandım da bu marka nedir? Onu bayağı, bayağı da kullanmış yani. Neyse bakalım. Bu çok kedi sesi geliyor. Fırçanın dip kısmıyla. Şimdi. Oo. Böyle olması normal mi? Bayağı şey gibi. <laughs> Jöle gibi. Bilmiyorum. Değişik bir deneyim olacak. Şöyle sürdüm. Yani böyle yüzüme oturtup fırçayla yapıştırayım diyecektim ama böyle direkt parmağımla mı yapsam? Böyle jöle gibi mi olması gerekiyor acaba? Her sene şöyle böyle çıkıyor ya böyle kil havuzunda bütün vücuduna maske yapanlar. Yani şöyle yüzüme yayıldı. Hiç burayı boşuna mı kullandım? Yok, buradan da alınamayacak yani bu fırçayla alınıyor gerçi. Yalan söyleyeyim. Alınamayacak kadar sert diyecektim de. Zorlayınca alınıyor. Şimdi bu markayı yüzümdeyken bir inceleyeyim bakayım. Aa, o kesin aktardan falan almıştır. Öyle bir şey değil muhtemelen. Şöyle şöyle alınıyor içinden. Bayağı da büyük. Eğer güzelse bu ben bunu sürekli kullanırım. Aylardır dolapta duruyor, dikkatimi çekiyor ama. Bunu bulamasam da bu içeriğine bakıp bu içeriğe sahip bir tane organik kil maskesi bulup aşağıya linklemeye çalışacağım. Sizin için arayanlar olursa diye. Böyle bol bol süreyim. Zaten bu bitecek gibi değil yani. Bol bol sürmeye çalışıyorum.
Hı? Tamam. Birazcık bu yüzümdeyken dinleneceğim. Şu an öyle çok aç değilim. Belki meyve falan yerim. Gerçi bugün iki tane mandalina yedim. Bilmiyorum, bakarız arkadaşlar. Biraz dinleneyim. Bir şeyler yaparken görüşürüz artık. Arkadaşlar dedim bir yandan yemeği de hazırlayayım. <laughs> Maske. Yüzümde de onu da konuşamıyorum. Aa, buraları hızlandırayım. Sonra konuşuruz. Şu an konuştukça canım acıdığını fark ettim. Ne yaptığımı görürsünüz şimdi zaten. Arkadaşlar cildimi de yıkadım. Saçımı da yıkadım. Çok güzel oldu. Şu an şeyde kararsızım. Cildimi bol bol işte serumla, nemlendiriciyle vesaire nemlendirsem mi? Şöyle bir maskeyle mi nemlendirsem? Bu konuda kararsızım. Neyse. Bir akşamda böyle birçok ürün yüklemeyelim. Ben bu konuda da biraz şeyim böyle pinti davranıyorum diyeyim. Temkinli davranıyorum. Şimdi bu maskeyi de ilk defa kullandım ya. Bildiğim şeyler kullanayım üzerine. Bolca serumla ve nemlendirici kremle cildimizi nemlendirelim. Anlatamadım size. O an şaşırdım. Bir süredir konuşmuyordum. on dakikadır falan yani. Konuşamayınca bir şaşırdım. Yüzüm kasıldı. Şey, difrize haşlayıp koyduğumuz tavuklar var ya. Onları böyle yağda birazcık baharatla kavurup sonra lavaşla sarıp makinede basınca böyle dürüm gibi oluyor. Güzel oluyor tavuk dürüm ki dışarıda tavuk dürüm yemeyi sevmem. Ama wrap değil ama dürüm de değil. Güzel bir şey oluyor. Böyle canım atıştırmalık bir şey çekti açıkçası. Böyle tam yemek istemedim. Kabak var. Geçen hafta kabak almıştım. Yapamadım bir türlü. Bizim orada onu böyle şeyde yapıyorlar. Pekmezde falan fırına veriyorlar. O çok güzel oluyor. Onu canım çekiyordu. Ertuğrul yemedi çok az almıştım. Arkadaşlar kızardı benim yüzüm. Şurama birazcık elimde böyle bir parça görmüştüm. Şuraya sürdüm. Orası kızarmış. Ama yüzümde kızarıklık var mı sizce? Şu olabilir. Biraz fazla mı bıraktım? Yok, tam kurumamıştı hatta bazı taraflar ama tabii ilk defa yapıyorum diye hassasiyet göstermiş olabilir. Yüzümde kızarıklık var belki de, ben farkında değilim. İçeriye gittim oturdum. Şurama damladığını gördüm. O parçayı aldım. Şöyle şuraya sürdüm. Hani etrafa sürülmesin, düşmesin, dökülmesin diye. Sanırım o. İyi ki başka bir şey sürmedim. Şimdi üzerine kendi nemlendiricimi, CeraVe'yi, buna bayılıyorum. Tonik de sürmedim farkındaysanız. Aa, gül suyu sürebilirdim. Niye gül suyu sürmedim? Daha aklıma geldi. Diğer tonik sürmeyeceğim dedim zaten. Çünkü o da asitli. O yüzden bilmediğim bir maskenin üzerine asitli bir tonik riskli olurdu ama gül suyuyla geçebilirdim. Gül suyu masum bir şey sonuçta. Neyse. Şöyle bolca Bolca nemlendiriyoruz cildimizi arkadaşlar. Pırıl pırıl. Clinique'in şu göz serumunu kullanıyorum önce. Sebamed'in şu göz kremini kullanıyorum. Odaklıyor mu acaba? Tamam, güzel güzel nemlendik. Yumuşak saçlara bayılıyorum ya. Çok güzel. İlk defa kullandığımız bir üründe daha temkinli olmamız gerekiyordu sanırım. Ben böyle e, kurumasını bekledim haliyle ama tam da kurutmadım. Yani çevreleri kurudu, öyle yıkadım. Cildi alıştıra alıştıra gitmek gerekiyor sanırım. Daha az beklemesi gerekiyordu. Boynumda bir kızarıklık var şu anda. Tamam. Saçım böyle biraz nemini versin. Yemekten sonra artık kuruturum. Şimdi mutfağa geçelim. Tavuğumuz çözülmüş bile. Şimdi arkadaşlar tavuğumuz erimiş. Şöyle gözüküyor. Şimdi ben buna güzelce baharatlar ekleyeceğim. Birazcık öyle baharatla kavuracağım. Çok ince didiklenmiş olanlar kızarmış, çıtır çıtır oluyor, lezzetli oluyor. Şöyle bir lavaş almıştık arkadaşlar. Bunlar çok pratik oluyor. Hem buzdolabında uzun süre kalıyorlar. Canınız aperatif bir şeyler çektiğinde güzel oluyor. Ya da şık bir şeyler çektiğinde de güzel oluyor. Biz buzdolabında hep tutmaya çalışıyoruz bu yüzden. Şöyle bir adet lavaş aldım. Bu temiz mutfak havlusu. Üzerine koyuyorum. Birazcık şunlardan koyacağım. İki tane mi yapsam acaba kendime ya? Hı? Tavuk da az değil. Böyle daha iyi oldu. Burasını kapattım. Şurası bu şekilde. Biraz tabii dürümün yanına ayran yapacağım ama çok az. O yüzden blender falan çalıştırmayacağım. Şöyle bir bardak çıkacak kadar yoğurtlu işte suyla çırpacağım bakalım. Rüzgarın söndü, şimdi ateşin ah benim. Ev hanımı baristası arkadaşlar. Ayranımızı alalım. Ne gelmiş? Geyikli kabağımızı alalım. Ben yemeğe gidiyorum arkadaşlar. Bu akşam başka bir şey yapmam herhalde diye düşünüyorum. Çamaşırları makineden alıp kurutmaya atacağım. Aa, kabak pişsin de öyle kapatayım. Evet, size onu göstereyim ya. Tamam. Kabaklar pişsin. Ondan sonra kapanış yaparız. Onları görün istiyorum. Çok lezzetli oldu.
Ta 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 ta. Arkadaşlar ya şu kokuyu almanız lazım. Mükemmel bir şey. Mükemmel gerçekten. Şimdi çay demledim. Oturana kadar bu da böyle bir beş altı dakika dinlensin. Keşke bunun kokusunu size gönderebilsem gerçekten. Harika bir şey. Harika. Bilenler, yani Karadenizliler bilir de bilmeyenler de bilsin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle yapayım da her tarafı güzelce emsin. beş dakikada da diğer tarafı emer. İşte bunu istiyordum. Böyle kenarları çıtır çıtır olsun dedim ya. Of, harika gerçekten çok güzel. Of, ağzım suyu aktı. Bu da birazcık ılısın arkadaşlar. Dinlensin. İyice pekmezi içine çeksin. Harika kokuyor ya gerçekten var ya. O pişerken ben saçım ama saçımı kuruttum bakın. Saçım o kadar o kadar güzel ki hiç takılmadan kayıyor, görüyor musunuz? Bir tane Blendax reklamı vardı ya, bakın.
İşte sıradan bir kremsiz şampuan. Oysa bir de yeni Rejoice kremsiz var. Kremi yok ama içinde nemlendirici var.
<laughs> Takılıyordu. İşte bakın gerçekten çok güzel, yumuş yumuş oldu. Videoda tam belli oluyor mu bilmiyorum ama çok güzel, böyle kaymak gibi kayıyor. Yani bir bütçe ayırmak istediğiniz bütçeye göre değişir ama böyle arada bakım yapmak önemli. Çok güzel hissettiriyor şu an. <laughs> Yumuş yumuş oldu. Neyse ben artık çayımı alacağım. Dinlenmeye gideceğim. Birazcık şöyle güzel saçlarımla. Biraz YouTube'a bakacağım. Birkaç gündür izleyemedim. Vlogmas'lar vardı. Her gün paylaşılıyor biliyorsunuz. Ben de paylaşmaya çalışıyorum elimden geldikçe. Onlara bakacağım. Ebru Eren'i izliyorum düzenli olarak. Ceren Ceylan'ı izliyorum tabii ki. Arada baktığım başka kanallar da var ama Netflix'te izlemek istediğim bir dizi de var. Artık bu akşam biraz yorgunluk durumuma göre <laughs> kalan enerjimle onlara bakacağım. Bu akşam da bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.